Şimdi fahiş fiyat diye bir kanun çıkaracaklar. Bunu aslında yazın başında görmüştüm ama hala bu kanunu görmedim etkinlikte. Ki mutluyum. İnşallah çıkarmazlar. Çünkü bu kadar saçma bir şey yok. Fahiş fiyat diye bir şey yoktur. Fiyatı devlet belirleyemez. Devlet her işi gibi yaptığı gibi fiyat belirleme işi kadar kompleks bir iş dünyada yok. Yani tüm insanların tercihleri, istekleri, bütün resource'ların, kaynakların nerede fazladır, nerede azdır, nereye direkt edilmesi bilmem ne. Fiyatı bunlar belirler. Devlet ve bir insan, bir grup insan olsun hiç fark etmiyor. Yani tüm gün ofisinde gidip çay içen bir komitenin ülkedeki bütün fiyatlara doğru bir şekilde karar verebilmesi imkansızdır. Aktif olarak bütün bilgileri alarak bu fiyatları güncellemesi daha da imkansızdır. Böyle bir şey mümkün değildir. Fahiş fiyat diye bir şey zaten de yok. Fiyatı serbest piyasa belirler. Neye göre belirler? Yani fahiş fiyat var abi kesin, yani ben biliyorum falan. Neye göre var? İşte abi o şeyler kafa kafaya koyuyorlar, işte arttıralım bu fiyatları. Aslında şey yok yani, ona geliri bir bana 5'e satıyor bilmem ne falan diyor tabii ki insanlar. Ama abi bu yani şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bu adamlar bir gün sabah kalktı ve işte portakal suyu satan adam bir saniye ya ben tüketiciyi isteyeyim diye bir aydınlanma mı yaşadı yani? Neden bu fiyatların artması, bu enflasyon eğer fahiş fiyat ise bu enflasyonun nedeni, neden bu bizim para basmamızı inanılmaz bir miktarda yükseltmemizle aynı anda olmaya başladı? Ve bütün dünyada mesela Covid döneminde bütün ülkeler enflasyon yaşadı, değil mi? Bütün ülkeler de aynı anda inanılmaz miktarda para bastı. Şimdi sizce 2020'de bizi odalarımıza kilitlediler. Herkes odasında düşündü. Abi çıktığım zaman biliyor musun ne yapacağım? Fiyatlarımı ikiye katlayacağım var ya, biliyor musun? Buna mı karar verdi insanlar sizce? Bu yüzden mi fiyatlar artıyor? Tabii ki bu yüzden artmıyor. Çünkü normalde yani gaddar insanlar. Abi insanlar gaddar olmaya yani 2021'de karar vermedi ki. İnsanlar her zaman gaddar. İnsanlar her zaman arzu ediyor. Her zaman daha fazla istiyor. Daha fazla para isteyeyim. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Bunu her zaman üretici istiyordu. Değişen şey para basıldı yani. Para basılmasından kaynaklanıyor enflasyon. Fahiş fiyat niye yok? Şimdi öncelikle bu bardağın fiyatı 2 dolar diyelim ki. Bu bardağın fiyatı niye 2 dolar? Yani niye 5 dolar değil? Niye 1 dolar değil? Niye herhangi bir şeyin fiyatı X? Neden fiyat diye bir şey var? Yani fiyat zaten nereden geliyor? Yani fiyat şuradan geliyor. Bir tane adam bunu ne kadar istiyor ve bunu ona verebilecek ne kadar insan var. Bunun dışında bir şey değil. Fiyatlarımız yükseliyorsa demek ki bayağı insan istiyor bunu. Ve demek ki o kadar fazla ona verebilecek insan yok. Bundan kaynaklanıyor. Peki tamam, o zaman buna ikna oldunuz ama diyorsunuz ki abi çıkaralım yani kanunu, ne zararı var ki yani, olsun fahiş fiyat kanunu. Ne zararı var size söyleyeyim. Şimdi bu bardak işte 2 dolar dedik değil mi? O işte 2 çok yani, ben buna baktım ham maddesine, bunu 50 sente alıyor Çin'den, 1 dolar olacak bunun fiyatı derse devlet ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi Adam bunu 1 dolara satmak istemiyor. Evet, ham maddesi 50 sent belki ama gidiyor uğraşıyor, bilmem ne yapıyor, şunu yapıyor falan filan. Veya yurt dışında mesela 2 dolar vermek isteyen var. O zaman Türkiye'de satacağını yurt dışında satmak istiyor. Satmam abi 1 dolara Türkiye'de diyor. Ne yapıyor? Satmıyor. Ürün var olmuyor. Yani siz sanıyor musunuz ki devlet hani böyle abi 1 dolar olsun yine 1 dolar oluyor. O zaman şey de yapalım yani özel yatların, özel jetlerin fiyatını 10 dolara indirelim. Madem devletimizin böyle bir gücü var, devletimiz işte yüce o tanrı, bütün fiyatları indirme gücüne böyle bir kabiliyete sahip. Böyle bir devletin öyle bir fiyat belirleme şeyi yok ki yani. Markette yani serbest piyasada bir şeye ne kadar talep varsa, ne kadar ondan varsa bunu belirler, bu belirler fiyatı. Özel jet niye 50 milyon dolar? Çünkü yani yapması da biraz para alıyor. Üzerine biraz kar koyuyor. Yapan 5 şirket var bilmem ne falan filan. Neticede o fiyat ortaya çıkıyor. O da demiyor mu? Yani bu zengin zaten önemli, 100 milyona satalım. Aklına gelmiyor mu sizce onun yani? 7 milyar insan var. Sadece bizim şeyde kapalı çarşıda portakal suyu satan insanların mı aklına geliyor sizce bu gaddar şeyliği yapmak? Tabii ki onların da aklına geliyor ama yapamıyor. Çünkü competitor'ı var yani rekabet içerisinde. O 50 milyon satmaya çalışırken bu işte 45 milyona indirmeye çalışıyor. Her sene birbiriyle compete edip fiyatları indirmeye çalışıyorlar. Zaten kapitalizmin güzel kısmı budur. Rekabet var üreticiler arasında ve her zaman fiyatları aşağı indirmeye çalışırlar. Fiyatların aslında aşağı inmesini istiyorsak bunu sağlamamız gerekiyor. Üreticiler arasında rekabet. Devlet ama yani yaptığı her hareket bunun tam tersi yönünde. Rekabet sağlamak yerine monopoli yaratıyor. Tekelleşmeyi sağlıyor. Yani rekabet olunca bir tane adam ben işte fiyatlarımı arttırayım diyemiyor. Çünkü rekabeti onu yapmayacak. Bütün müşteriler oraya gidecek. Ama devlet tekelleşme yaratıyor. Nasıl yaratıyor bunu da? Bir tane regülasyon çıkarıyor. İşte lisansa ihtiyacın var diyor bilmem ne. Bunların hepsi bariyer senin bu işe girmen için. Şimdi portakal suyu örneğini veriyorum. Kapalı çarşıda portakal suyu çok pahalı abi. Tamam, o zaman sen aç. Sen bir tane portakal suyu standı aç. Madem düşünüyorsun bu adam böyle 3 milyon, %3 milyon kar ediyor falan filan diye düşün. Sen aç. Neden açmıyorsun? Demek ki o kadar karlı değil. Yani sen açmıyorsan. Yani bardak satmaya başla. Çok pahalıya sattıklarını düşünüyorsan satmaya başla. Yüksek ihtimalle doğru lan satayım dediğin şeyleri de zaten çok yüksek bir fiyat şeyi, fahiş fiyat diye düşündüğün şey yoktur. Senin böyle insanlar beni kazıklıyor diye düşündüğün endüstri neyse, yani istersen yoruma yaz bakalım, bir sonraki videoda onu ele alırız. Eminim ki o endüstriye girmek için büyük bir bariyer vardır. Sen o bariyer yüzünden o sektöre giremiyorsun. Yani sen değil, herhangi bir insan o sektöre giremiyor.
Giremediği için rekabet edip o fiyatları indiremiyor aşağı. Aslında o bariyerin alınması gerekiyor ki o fiyatlar da rekabetle aşağı insin. Onun dışında bir fahiş fiyat yok. Ama fahiş fiyat sadece rekabetsiz, devlet tarafından tekelleştirilmiş endüstrilerde olabilir. Bunun dışında fahiş fiyat olamaz serbest piyasada. O yüzden bu kanun da inşallah geçmez.